Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz ton balıklı pizza. Evet, yapımına geçiyoruz. Öncelikle iki su bardağı ılık sütümüzü kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Sütüm ılıktır. on bir gram mayam var, onu da ilave ediyorum. Bir paket yani. Bir tatlı kaşığı da şekerimi boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Çünkü içine kullanacağım malzemeler tuzlu olacak. E, o yüzden hamuruna çok fazla tuz eklemiyorum. Ve bunu güzelce bir hafif kabarana kadar karıştırıyorum. Bir beş dakika, bir iki dakika böyle bekleteceğim. Unumu ilave edeceğim. Evet, güzelce mayam kabardı. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Üzerine bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Unu azar azar ilave edeceğim. Ta ki bütün harcım hamur kıvamına gelene kadar. Bu şekilde bardaklarımızı tam dolduruyoruz. Evet, harcımın içine, yani sıvı maddemin içerisine tam tamına altı su bardağı un gitti. Ve bunu güzel e, hamurumuz böyle kulak memesi yumuşaklığında olacak. E, ondan sonra bunu güzelce bir mayalandıracağız. Benim kullandığım un e, pasta böreklik undur. Yani baklavalık undur. Siz istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Evet, hamurumu güzelce bir yoğurdum. Çok güzel oldu. Şimdi bunu streçleyip mayalandırmaya bırakacağım. Evet, streçledim. Mayalandırmaya götüreceğiz bunu. Hamurum mayalanıyor. Ee, burada yarım çay bardağı sıvı yağım var. Tenceremin içerisine alıyorum. Yağım biraz kızardıktan sonra içerisine soğanımı ilave edeceğim. Ee, yağım kızardı. Piyaz şeklinde doğradığım bir baş soğanımı ilave ediyorum içerisine. Hafif soteleyeceğim. Çok pişirmiyorum. Böyle biraz sotelensin. Yani kavurmuyoruz. Sadece yağda biraz soteleyeceğim. Üzerine iki adet rendelediğim domatesimi de boşaltıyorum. Bir yemek kaşığı da kekiğimi ilave ediyorum.
Evet, güzelce biraz hafif sotelendi. Burada bir kaşık e, domates salçam var. Bir kaşık da ketçabım var. İçerisine boşaltıyorum. Şöyle bunu da güzelce bir çevireceğim. Fazla değil böyle. Az bir su da ilave edeceğim içine. Kararı bir çay bardağından fazla su da ilave ettim. Bir çay bardağı kadar var. Şöyle bunu güzelce bir soteleyeceğim. Evet, sosum hazır. Mis gibi oldu. Ocağımı kapatıyorum. Kekik kokusu da böyle güzelce geçti suyuna ve bunu hamurumuza süreceğiz. Evet, hamurum mayalandı. Çok güzel oldu. Açmaya geçiyoruz yani. Havasını alacağız biraz. Şu şekilde. Evet, benim hamurumdan iki beze çıktı. Ee, üç bardaktan bir beze çıkıyor. Yani bir tepsilik e, pizza çıkıyor. Ben e, fazladan yaptım. Yani ben iki tepsilik yaptım. Siz istiyorsanız üç bardakla yapabilirsiniz. Ben altı su bardağı kullanmıştım. Evet, bu şekilde hamurumuzu güzelce bir açacağız merdane ile. İnce olacak şekilde yani. Yağlı kağıt koydum altına çünkü tepsiye göre şey yapacağım. Hamurumu açacağım. Evet, ben hamurumu açtım. Kenarlara güzel e, gelişi güzel oldu. Onun için ben böyle bir tane tencere kapağı var. Bu şekilde onu tam ortasından bastıracağım. Şöyle kenarlarını alacağım. Üzerine harcımı süreceğim. Böyle çok pratik ve güzel oluyor. Kalınlığını da görüyorsunuz. Çok ince, e, kalın değil yani. Ondan sonra çatalla bunu şöyle bu şekilde yaptıktan sonra direktmen tepsimin içine alacağım. Burada fırın tepsim var. Şöyle bunu olduğu gibi tepsimin içerisine alıyorum. Şöyle. Öyle pratiklik oluyor. Gayet de güzel oluyor. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde açacağım. Ve diğer e, harcını aynı şekilde süreceğim yani. Evet, harcımızdan sürüyoruz.
Ben pizzamı biraz fazladan yaptım biz kalabalık olduğumuz için. Siz üç su bardağından yapabilirsiniz. Un yani. Evet, kaşarımızı da böyle serpiyoruz üzerine bolca. Alt tabakasına. Güzelce mantarlarımızı da ilave ediyoruz. Çok güzel bir tariftir. Ton balıklarımı bu biraz e, fırınladıktan sonra ton balığını ilave edeceğim üzerine. Zaten ton balığı pişmiş olduğu için bu yetecektir. Şöyle mısırlarımızı da ilave ediyoruz. Bol malzemeli oluyor. Gayet de güzel. Bunun da üzerine zeytinlerimi ilave ediyorum. Ben elimle hepsini koydum üzerine. Siz istiyorsanız kaşıkla yaparsınız ama kaşıkla insan yapamıyor. Evet, bu artık fırına gitsin. Evet, pizzamı fırından aldım. Görüyorsunuz hamuru hafif biraz kızardıktan sonra üzerine balıklarımı ilave ediyorum. Yani ton balığımızı. Bu şekilde kaşık kaşık dökeceğiz. Siz istediğiniz malzemeyi de kullanabilirsiniz. Fazla bırakmayacağım bu sefer yani fırında. Hafif kaşarı eridikten sonra fırından çıkartacağım. Bol malzemeli, gayet de güzel. Evet, balığımı da üzerine gezdirdim. Biraz daha kaşar serpiyoruz. Kaşarlarımız piştikten sonra, yani böyle kızardıktan sonra onu fırından çıkartacağım pizzamı. Yemeğe hazırdır yani. Şu şekilde. Mis gibi bir tarif. Tekrardan fırına gitsin. Evet, pizzam mis gibi oldu. Pişti güzelce. Sunuma geçiyorum. Evet, pizzamız hazır. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.